Konya'da oturan herkes, bütün Konyalılar e, sizi çok seviyor, sizi e, hep dua ediyor. Sizin teknik ekibiniz, yöneticileriniz hep koşturma halinde. Bizlerle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, ticaret odasıyla, meslek odasıyla, sanayiyle, bakanlarımızla hep irtibatlılar. Bizlere ne düşüyorsa onu yapacağız tabiatıyla.
Konya her alanda büyük ve güçlü bir şehir. Konya'nın önemli markalarından birisi de Konyaspor'umuz. Biz de Konya'nın tüm kurumları olarak başkanımızın ve yönetimimizin yanındayız. Perşembeyi Konyalılar için bir bayram haline getirin. Teknik direktörümüzün ve futbolcularımızın bu kapasitesinin, gücünün ve motivasyonunun olduğunu biliyoruz. Yanınızda, arkanızda bir güç olduğunu bilerek sahaya çıkmanızı temenni ediyorum.
Bu ailemizin büyükleri olarak bugün bizleri burada yalnız bırakmadılar. Konyaspor taraftarları, onlar da buradalar bugün bizimle birlikte aile olduğumuzu gösterdi. Mutlu bir aile olmak istiyoruz.